Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaptan olduk. Bakalım rütbe atladım ve özel görevi için Şeref Departmanı'na yani LSSD'ye gidiyorum. Bakalım bugün sizlerle birlikte LSSD'de bir soygun olacakmış. Bakalım görelim neler olacak acaba. Hem LSSD ile bir ortak operasyonumuz olur, soygunumuz olur. Benle birlikte bir tane şey de geliyor. Admin Lieutenant 2 yani üst teğmen. Biz de kaptan bir olduk yani başkomiser. Yani yüzbaşım ne artık bilmiyorum. Gene bir rütbe atladık. Artık ben bile tahmin edemiyorum bu rütbenin şeyini nasıl diyeyim. Bir atlıyorum, bir atlıyorum yani. <laughs> Cidden yani şey oldum. Hadi siz söyleyin. Şimdi Şerif departmanına doğru yol alalım dedim. Ondan sonra şey yapacağım. Adı siz söyleyin. Ortak operasyon yöneteceğim. Büyük ihtimalle aşağısı bende olur. Yukarısı da Commander var bir de. Şerif LSSD'nin Commander'ı. O yönetir büyük ihtimalle. Benim düşüncemle. Yanlış giymişiz bu arada. Biz gene dolan dolan dolanıyoruz. Kaptan olduğumuz için bize özel araç da verildi. Şöyle bir siyah Mustang, yani iznimiz var artık.
Tamam beyler, rahat olabilirsiniz.
Şöyle şapkamı da giydim. O hal ilan edildi bu arada.
Sergeant'ım biz de şeye geçelim de kaptan geldi.
Kaptanım, üstünüzde GPS yok galiba.
Benim mi?
Yok yok.
Commander, Commander.
Commander'ım.
Beyler, öncelikle bu LSPD'den iki kişi bize market soygununda yardım edecek. Haberiniz olsun.
Tamam.
Onlar da hani sonuç olarak bu kasabada sizlerle birlikte aynı zamanda da aynı çatı altındasınız. O yüzden iyi anlaşmaya bakın.
Çok güzel konuştu.
Birlik beraberlik içinde iş yapın. Tamam.
Anlaşıldı.
Sıkıntı yok.
LSPD rütben neydi?
Kaptan 1 Mustafa.
Tamam. Mustafa Kaptan şöyle geçsen en sona. Beyler, şimdi öncelikle ben havada olacağım. Emre diye bir teğmen daha gelecekmiş. Mark Teğmen.
Mark buradayım.
Mark doğru Mark.
Bak geldi geldi.
Mark Teğmen de benimle gelecek. Onun dışında yer sahasını Mustafa Kaptanım yürütecek. Bir sorunuz, sıkıntınız var mı?
Yok.
Evet. Tamam.
Ben şöyle yavaştan araçları şey yapayım, yerleştireyim sizi. Gözü iyi olanlar öne çıkabilir mi?
Benim şu andaki.
Ben de GoPro'da olacağım.
Gözü iyi
5 aracın gözü iyi. Tamam, şu an kaç kişiyiz? Ben helikopterdeyim. Emre
Ruhsat verebilmek için yetkili biri var mı şu an?
Commander'ım, iyi, ben kendi arabamı kullanayım isterseniz.
Bulunduğum konuma acil destek istiyorum.
İsmini ver.
Tamam.
FRQN'ye.
Anlaşıldı.
Balıkçılar büyük ihtimal kokain şey yapıyor. Kokain kaçakçısı büyük ihtimal balıkçılar.
Birinci telsise geçelim, LSSD'ye. Hadi bakalım. Bu arada başka video kaydı olanlar varmış galiba. Bilmiyorum. Adamlar var mı ama neyse bakalım. Eğer başka kişiler de video çekiyorsa arkadaşlar, yani ben bunu çekiyorsam benim gözümden de izlemeniz içindir. Onu da söyleyeyim. Yöneten bir kişi olarak. Yani operasyonu. Hadi bakalım şöyle bir geçelim. Telsizliğe geçtim. LSS'nin telsizi.
Burada. Burada şu an. Sizde sıkıntı var şeyim.
Aman diyeyim.
Tamam.
Gözü iyi olanlar bana gelsin. Ellerimi kaldırıyorum.
Ben zaten kendi arabamı kullanacağım için. Ses deneme.
Buraları GoPro kaydından silersin.
Yok.
Bir dakika, bir canlı yeleme
Arabaları alın. Kaptanın arkasına dizilin. En önden kaptan gidecek.
Soygun nerede olacakmış benim hiçbir bilgim yok.
Gözlerin iyi mi?
Gözü iyi olanların yanına geçin siz.
Soygun hangi bölgede?
Onun tam bilgisini biz de bilmiyoruz.
2 dakika benzin doldurup geliyoruz.
Tamam.
Kaptanım ben önden siz gidiniz.
Tamam.
Sizde yani, tamam. Siz geçin arabanıza, yanınıza veriyorum yerinizi.
Tamam. Tamam.
Evet.
Bakalım beyler.
Kaptanım bu mu?
Büyük ihtimalle tembihliyor.
Kaptanım ben sizin yanındayım.
Gelin. Rütbenizi öğrenebilir miyim?
Sergeant.
Kaç?
Sergeant normal.
Yakıtlara dikkat edelim.
Oo, ne yapıyorsunuz komiserim? İşim bitti geldi. Yani ayıp yaptığınız 50 ay çok fazla geldi bana, biliyor musun?
Al işte geldi yine.
Yani 50 ay çok fazla geldi bana. Araba çalıntı nasıl, güzel mi?
Beyefendi devam edelim.
Araba çalıntı güzel mi Ceyhun komiserim?
<laughs> Adama bak ya. LSSD'de olsa ben
Özellikle
Biraz sıkıntılı biliyor musun bunların?
LSPD'de olsa.
Şimdi bakayım kilitliyorum. Aa kilitliyormuş, hadi gidelim. Görüşürüz komiserim. Yani 50 ay çok
Şimdi biz neye gidelim?
Kaptanım
fazla geldi ama bir dahakine inşallah ben yine
Evet.
Bu sağ lastik bende şey gözüküyor sanki.
Aynen, içine kuma kaçmış gibi değil mi?
Memurum siz nereye gidiyorsunuz ya?
Evet beyefendi devam edelim, işimiz var.
Bunlar üzüme gidiyor.
İsterseniz bende var mı? Yokmuş.
Bir dakika, ben bir telsizden anons geçeyim.
Evet.
Aman diyeyim. <laughs> Neyse bir şey olmaz ya.
Ben alayım bunlardan bir dakika kaptanım.
Yok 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 yok. Ellemeyin ellemeyin.
Almayayım mı?
Ha, tamir kiti mi? Yedek lastik mi?
Aynen.
Alın ya bir tane varsa.
Ceyhun.
Efendim?
Ceyhun nerede?
Siren kapat, siren kapat.
Şey var mı? Kit var mı?
Kit bakayım.
Bizimkiler havada olacakmış. Aynen, büyük helikopterle almaya gidiyorlar.
Ben senden alayım.
Şey, arkadaki araba siren kapatabilir misin?
Hangi market soygunu olacak bilinmiyor.
Sende yok ya.
Çok güzel bir şekilde kapattı o da sağ olsun.
Lan nasıl yok? Kör. Sergeant'ım.
<laughs> Size bu anı da aktarmak istiyorum. Cidden şey, nasıl diyeyim, böyle hem nasıl olduğunu görüyorsunuz. Abi beni atıp atıp duruyor, bir dakika. Şimdi şöyle bir uyarı geçtik. Bakalım. Şöyle durun bir dakika. Ha. Oldu mu tamir? Güzel mi?
Oldu oldu. Ben size vereyim mi kaptanım?
Yok.
Bende fazladan var.
Ha, ver bir tane olmadı.
Arkadaşın çantasından çaldım da.
<laughs>
Ha şöyle.
Benzin durum müziği de kapatayım.
Tamam.
Aynen aynen.
Sizde M4 var değil mi?
Yok.
SMG mi?
Assault SMG var.
Bizimkiyle aynı mı?
Yok, sizinki normal SMG, bizimki Assault. Yani sizinki daha iyi gibi biliyorum. Yani sizinki daha iyi. Al işte.
Beyefendi şöyle bir gelme ihtimaliniz var mı ya?
Yalnız sizin arabalar şey ya. Kaptan ayacı.
Aynen, bizim garajda hiç hızlı arabamız yok da. Yani en az 150 yapıyor arabalar.
Gelir gelir. Sıkıntı etmeyin.
İnşallah. Ben şunlara bir para vereyim kaptanım.
Evet.
Oturalım biraz.
Beyler, beyler İban söyle. İban söyle.
Allah beyler. Bakalım sıkıntısı derdiniz var mı? Beyler herhangi bir sıkıntı derdi yok değil mi?
Al şöyle. 56'ya gönderdim.
He?
Tamam çabuk hemen arabalar benim.
110. İban sen de ver.
Ha dur. Binelim bakalım.
İban ver.
Bir nereden olduğunu da öğrenin.
Gelmiyor.
Durun bir dakika, videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz. Bu değil mi market? Doğru mu?
Efendim?
Bu market mi?
Valla başlamışlar dedi ama marketi bilmiyorum.
Bir baksana ona. Ateş sesi geliyor bak.
Aynen aynen orası.
Tamam.
İyi şey bildiriyorlar.
Yalnız bu olay gider değil mi bu araç? Sıkıntı olur mu?
Yo yo gider gider, sıkıntı yok. Fazla bozuk değil ya.
Ha tamam o zaman.
Şu an kimseyi göremedim.
Şuradan dönelim.
Ha burada o lamba var. Kaptanım biraz sakat olabilir.
Sirenleri kapatın, çakar yansın sadece.
Beyler sirenleri kapatalım.
Oo maşallah maşallah. Allah silahınızı bol eylesin. Amin amin amin.
Beyler.
Departman gel. Tamam Reyne sus sen ya. Beyler arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk.
Sus sus sus. Öncelikle hoş geldiniz. Soygunu kim yönetecek?
Evet. Ben.
Beyler kaptanın yanında kalmayın.
El kaldırsın soygunu yönetecek.
Arabaların başında durun.
Şimdi ilk olarak
Kaptanın yanında kalmayın.
Evet.
memurum şu arkadaşlara söyle uzaklaşsın arabanın oradan ya.
Tamam sen kalabilirsin.
Saf değiliz.
Beyler biraz uzaklaşın bölgeden.
Şu siyah arabayı da çekin bak, şu siyah arabayı.
BMW'nin önünü açın.
Önüm kapalı.
BMW'nin önünü açın.
Bu arabaların önlerini açın.
Sen sus sen sus. Bak bütün araçların önünü açın.
Evet.
Bütün araçların önünü açın.
Tamam.
Çabuk çabuk.
Bütün arabaların önünü açın.
Şunu da çek bak ha.
Çevre güvenliği alın.
Lambanın önünde de aç. Bak şuraya park etmiş. Bak ben salak.
Tamam. Tamam. Çek çek.
Bak şuraya park etmiş bak.
Sen de çek. Çek arabayı çek.
Maşallah helikopter düştü haberiniz olsun ama bir daha
Bey.
Hadi bakayım hele düştü.
kalkmaz. Hele düştü maşallah çok da güzel sürüyormuş pilotumuz.
Hadi bakayım bir daha kaldırma.
Evet beyler, RN'nin durumu nasıl?
Memurum kusura bakmayın ama ben salak değilim ya. Şu park ediş şekline bakar mısın? Bu ne?
Nasıl park etsinler?
Reyne'nin canı güvensiz mi sizin?
20 konuşuyor. Herhangi bir rehin alma olayı var mı komandanım?
Bak ben şimdi bak şimdi bekle sıkma.
Olumlu.
Hiç kimse sıkalım lafını kullanmayacak. Şimdi memurum bakın.
Evet.
Şu pembe aracın gidiş açısına bir bakın.
Evet.
Ben nasıl kaçayım ben bunlardan?
Tamam. Pembe aracın önünü açın iyice.
Ben salak değilim. Önünü açın ya. Allah Allah. Bak şimdi de BMW'yi kapattılar.
Tamam, RN'nin canlı. Tamam bekle.
Oo, merhabalar.
Beyler bu aracı biraz çekin. Sağ tarafa doğru, benim olduğum bölgeye doğru.
Reyne ya bak adam göten polis halledin ya.
Arabanın önünü açın.
Dur bir dakika. Heh, şimdi RN'nin durumu nasıl? Beyler.
Şimdi memurum bakın, memurum bakın.
Evet.
Siz beni galiba aptal zannettiniz. Bence sizin için bu rehinenin canı hiç önemli değil.
Evet. Ne istiyorsun başka?
Güzel, şu an araç şekilleri güzel bak şu an.
Evet. Tamam.
Dur dur dur. Şu an arkadaşlar memurum ben bu rehinenin kellesine 200 bin kara para istiyorum.
Tamam. 200 bin.
İstiyorum.
RN'nin can sağlığı iyi mi?
Var mı sizde?
Bir bakmam lazım RN'ye.
Gelin bakın isterseniz. Tamam.
Şu çantanı arkana koysana.
Herkes silahını indirsin, herkes silahını indirsin. İyi misin çocuk? Biz sana hiç işkence yaptık mı?
İyi misiniz?
Beni kurtarın lütfen. İyiyim.
Sakin, sakin. Arkaya geç, arkaya geç.
Herhangi bir şeyler, herhangi bir şey oldu mu size?
Sana ne oluyor ya? Oğlum benden habersiz
Sana.
Yok. Maşallah beni çok güzel getirdiler.
İşte beş.
İyisin değil mi? Ya.
Evet iyiyim.
Ya biz iyi soyguncularız yani. İyi soyguncular. Öyle
Kaptanım tuzak yok dediler.
Tamam, şimdi
Tuzak atayım mı yola?
Neyse.
200 bin kara para değil mi?
O yasak, o yasak, hayır.
Ha yasak mı anlaşıldı?
Ha.
Evet.
Memur sen Karadenizli misin?
Yok. Şimdi 200 bin kara para olmaz beyler.
Devletsel bir sıkıntı var.
Biraz düşün. Çok fazla o. Devletin kasasında o kadar yok.
Kaptanım beni duyuyor musun?
Tamam abi tamam.
Olumlu.
Maksimum 270 bin.
Ben geri şehire giriş yaptım ama helikopterle izliyorum.
270 bin olur mu?
Mete komandanım.
270 bin.
Şimdi 270 bin olmaz beyler. Maksimum Ha, 170 bin.
Ay pardon 170 bin. 170 Kusura
Tamam. Söylüyorum.
Evet.
170 bin kara para istiyorlar.
Tamam, söyle.
Gelsin kara para. Alın.
Olmazsa ben onu 190'a çıkartırım.
Tamam 170 geliyor. Şimdi çıkışı nasıl yapacaksınız? Para verildikten sonra.
Çıkışı nasıl yapacağız?
Evet.
Valla bir helikopter olsa iyi olurdu falan. Şimdi bak iki tane araba var.
Ne kadar kara para
170 bin.
Görüyorsun.
170 bin.
Şunu bir tamir edin.
Bunların hiçbirinin...
Hangisi?
Şunu bir tamir ederseniz seviniriz.
Tamir edin.
Şimdi biz dışarı çıkmayalım.
Şu aracı tamir et.
Hangisini?
Şu M8'i.
Tamam.
Şimdi beyler paranız yolda geliyor. Devlet.
Sus sus sus. Efendim?
Şimdi para geliyor yolda. Tamam mı?
Ha. Aha.
Kaptanım.
Evet.
Tamam bekliyoruz biz.
Bir gelme şansınız var mı?
Evet. Gel bakayım. Hani sen benim yanımda duracaktın. Ne?
Aha, evet doğru.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Evet.
Tabii hani işinize karışmak gibi olmasın. Yanlış anlamayın fakat bu araçların önü bence çok açık kalmış.
Evet.
Bu adamlar çok rahat bir şekilde kaçabilir.
Beyler, tamam.
Ayrıca eğer plakaları sökülmemişse ben bu araçların plakalarına bakıp kimin olduğuna bakmayı istiyorum.
Evet.
Eğer izniniz varsa.
Bakabilirsin. Tabii.
Anlaşıldı. Ama dediğim gibi bence bu araçların önü çok boş.
Bak, gel gel. Bak şimdi. Bu RN'yi alacak değil mi?
Evet.
Tamam, RN'yi alsın. Toplam kaç araçız bölgede?
Araçların plakaları sökülmüş. Bakamıyorum kimin olduğuna.
4 tane araba.
Tamam, RN'yi alacak arabayı sayma. Şimdi
Aynen, 4 tane.
Şoförler başında beklesin aracın. Şoför koltuğunda beklesin. Şimdi beyler, sen misin bu aracın şoförü?
Bu arkadaş.
Tamam.
Ben de eşiyim.
Şimdi sen şey yapacaksın. Pembe Lambo'yu takip edeceksin, tamam mı?
Kaptanım,
Başka hiçbir aracı takip etmeyeceksin. Evet.
Ben de takip eden bir araca katılabilir miyim?
Katıl.
Hangisine katılayım?
Yalnız kaptenim yasak değil miydi lan bu soygunlarda?
Bilmiyorum. Onu devlet baksın. Şimdi siz de şey yapın beyler. Siz de Lambo'yu kovalayacaksınız, tamam mı?
Yemek atsana.
İki araç Lambo.
Sen de Lambo'yu kovalayacaksın. Tamam mı? Duyuyor musun beni?
Evet.
Tamam. Söylediklerimin dışında iki araç kaldı. Onlar da M8'i takip edecek.
Anlaşıldı. Kaptanım M8'lerden birini takip edebilir miyim ben?
Tamam dur koyabilirsin.
M8'i takip edebilir miyim?
Ben bir çanta alayım arkadan arkadaşlar.
Tamam.
Siz
Sen boş yer var mı arabalarda?
Bunda var. Bunda iki kişilik var. Bir de şurada da bir Mustang var. Onda da bir kişilik yer sanırım benim.
Benim yanımda bir kişi var.
İsterseniz biz ikimiz bu araca binelim. M8'i takip edelim.
Tamam gel sen. Tamam.
Arkadaşlar herkes içeriye silah doğrultabilir.
Şimdi parayı verdim mi?
Tamam ben Koy şuraya Baran Perfecto çantanı.
Ha dur, kara para veriyorum.
Tamam fark etmez. Baran Perfecto diye bir çanta var. Ondan aldım. Bayağı da güzelmiş.
Aldınız mı 170 bini? Beyler.
Ha,
Al bakalım.
Tamam.
Bakayım geldi mi? Koydun mu? Ha.
Koydum çantaları.
tamam.
Şimdi Şimdi kaptanım bak.
Evet. Evet.
Helikopter aşağı inip beni alır mısınız bu şekilde?
Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bakar mısın şimdi?
Evet.
Arkaya iniyorum.
Her biri böyle düzgün adamlar, değil mi?
Evet.
Hepsine güveniyorsun.
Evet.
Ama bak böyle yaparlarsa Reyne'nin canı gider.
Beyler RN'nin can sağlığı
Daha
Şuna baksana adam Biliyorum benim de önemli benim için.
dışında. Tamam. Beyler şoförler araçlarında kalsın.
Ama açılabilir
Yandaki kişiler yanına geçsin. Sen hariç.
Kaptanım, siz mi süreceksiniz aracı?
Sen gel. Evet.
Commander'ım SU-20 konuşuyor.
Kaptanım, kaptanım, daha var, son bir istek.
Rene'yi ben mi alayım?
SUV alsın.
Biz kaçarken memurlar arabasına binmesi olur mu? Biz çıktığımızda.
Beyler Başka ne istiyorsunuz?
Bizle beraber aynı anda arabalar.
Senin ya? İstersen biz çıkalım buradan, sen kaç yani.
Tamam.
Aynen.
Uzaklaşın o zaman biz çıkıyoruz.
Tamam. Çıkış yapıyorlar.
Uzaklaşın, biz çıkıyoruz.
Dikkatli olun arkadaşlar.
Kaptanım hazır olun.
Sakin ol, sakin ol.
Sergeant sen başka araca geç. Başka arabaya geç.
Sakin arkadaşlar.
Tamam.
Başka arabaya geç varsa. RN'yi alın. RN'yi alacak araba.
Yine bende komutanım.
Devam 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 devam.
Herkes yönlendirdiğim gibi.
Abi ne yaptın abi?
Sakın bırakmayın adamı. Sakın bırakmayın adamı.
Takipteyiz.
Kaza yaptı galiba.
4.
Konuşan Lambo takip.
Sakın bakın.
Bizim M8 nerede?
Kaza yaptı. Ve adam durmuyor, kaza yaptı.
Lambo kaza yaptı, durmadı.
Anlaşıldı.
Tamam. Siz devam edin kovalamaya. Kovalamaya devam edin. Kovalamaya devam.
Of.
Çok kötü kaza yaptı.
Aynen öyle.
Araçları dikkatli kullanın, kaza yapmayın beyler.
Emre abi.
Lambo'yu takipteyiz hala.
Arkadaşım bağırma.
Tamam, sakın peşini bırakmayın.
Şimdi benim iki tane araba daha vardı burada. Takip et dediğim. Onlar nerede? İki tane araba daha
Lambo kaza.
İkisini de takip ediyoruz şu an.
Bu kaç kere kaza yaptı hala durmuyor.
Piti kim atıyor? Ben size pit izni verdim mi? Piti kim atıyor?
Lambo'nun peşinde.
Lambo dördüncü kazasını yaptı hala durmadı.
Yavaş yavaş.
Eline silah al.
Aldım.
Bu yolun çıkışı yok.
Emre abi nereye gidiyorsun? Geri dön bana.
Yukarıdan kaçamaz.
Lambo'nun peşinde.
SMG'ni al.
Arkadaşlar pit atmak için izin Manevrası için.
Dur dur.
Hayır.
Köprüyü kapatın. Sıkmayın. Gel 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 gel. Oğlum, köprüyü niye kapatmadı ya?
Daha 10 saniye oldu, pit izni istiyorsunuz ya.
Sağdan geçti bu arada,
İzin verileceği zaman biz veririz.
Hadi beyler. Soygun başarısı olsun istiyorum. Pit atmayın beyler.
Ama bu adam o araba
kaza yaptı.
Kaza yaptı, kaza yaptı.
Kaza.
Alın o aracı.
Tamam artık bir 5 dakikada ya da 3 dakikada falan o civarda kovalayın, sonra pit atın.
Lambo
yakalandı.
Anlaşıldı. Helikopter bana desteğe gelsin.
M8'e gelsin helikopter. Hadi kaptanım yapabiliriz.
Kaza yapar. O.
Aynen ben de öyle düşünüyorum da maşallah aracı da hızlıymış ya.
Hepsi hızlı. Motor maşallah.
Asıl para bence bunlarda ya. M8'de.
Aynen. Adamlar iyi kaçıyor.
Arkadaşları alın, karakola geçin.
Lambo'yu aldık.
Sol,
Lambo'yu aldık.
Helikopter nerede kaldı?
Vay anasını satayım,
Helikopter gelmezse aracı kaybetmek zorunda kalacağız. Çok yavaşız.
Aracı kuleye verin istiyorsanız.
Veriyoruz.
Hadi ya. Gelmeleri lazım helikopter.
Karakola geçiyoruz.
Yani pilot çok şey değilmiş herhalde. Hadi yeni mi başladı acaba? Acemi mi?
Bakacağız.
Biraz daha kovalayalım da olmadı artık lastiklerine falan mı sıksak, ne yapsak?
Hayır, benim iznim olmadan olmaz.
Ha, tabii sizin izniniz.
Helikopterden destekse acil destek.
Acil destek istiyoruz. M8'i takipteyiz. Helikopter. Aracı kaybetme şeyimiz var şu an. Acil destek istiyoruz helikopterden. Aracı kaybedebiliriz.
Çok güzel.
Bizim diğer Mustang'e ne oldu kaptanım? İki araç dediniz.
Aynen.
Biz tek araç kaldık yine. Yavaş yavaş yavaş.
Silahını elinde kalsın, aman diyeyim, buna çatışacak büyük ihtimalle.
Anlaşıldı. Evet, anlaşıldı. Sıkıyorum.
Ateş altındayız.
Ateş altındayız. Acil destek, acil destek.
Sık sık sık.
GPS adı ne?
Diğer kırmızı çete malikanesinin oradayız. Kırmızı çete Hut. Tekerleği indi sanırım.
Uzisi olabilir.
Abi çatışma.
Sus sus.
Tekerleği indi onun da. İndi indi, tekerleği indi de bizim de indi kaptanım.
Bizim de indi. Acil destek bulunduğum konuma. İki lastiğimiz gitmedi değil mi?
Yok yok, tek. Aa, çok iyi yere girdi ya.
Araba dönmüyor biliyor. Sık sık sık. Sakın durma.
Aa, düştü düştü düştü. Aşağı düştü.
Şahıs kaza yaptı, takla açtı. Acil bir ekibin gelmesi lazım.
Çok acil bulunduğumuz konuma. Destek istiyoruz.
O araba kaza yaptı. Hayatta bu daha kaçamaz o bölgeden.
Buraya düştü değil mi?
İn arabadan.
Yeriniz nerede kaptan?
SMG izni.
GPS ismi Mustafa, SMG izni var.
Arkadaşlar Discord'dan mikrofon ve kulaklıklarınızı açın.
Gidelim mi?
Tara tara. Gel gel, acil pusacak bunlar. Dikkatli ol.
Göremiyorum ki, çok karanlık.
Ya öleceğiz arkadaşlar ya da kaçacak. Üstten gitsen, ben aşağı düştüm.
Kaçırdık herhalde.
Kaçmamaları lazım. Attığın adım at.
Arkadaşlar bulunduğum konuma acil destek istiyorum. GPS ismi Rover.
Dikkat et.
Adam şahıs görüldü.
Kendini koru.
Şahıslar burada. Bulunduğum konuma acil destek.
Geliyorum. Bekle, arkalıyorum.
Rover göbek ismi konum GPS'e geliyoruz.
Ya böyle olacaktı madem. Sıktı.
Ekipte misiniz? Ses 20 konuştu.
Karakola toplanın.
Öldük. Bir tane ekip gelmedi maalesef. Neyse arkadaşlar, böyle bir şekilde soygun oldu. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. LSSD ile çok güzel bir şekilde ortak operasyon yaptık. Sonucunda öldük. Destek gelseydi daha iyi olabilirdi.
İskoç'ta şehir Karakola geri toplanın.
Bakalım hala konuşuyor. Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay.